Oo!
I'm going Trust me.
Hayır! Hayır! Poppy! Poppy! Hayır! Açıyorum. Açtım. Ah! Mommy Long Legs! Hayır! Kırmızı kolumuz gitti. Abi Mommy Long Legs! Ve hazırsanız yeşil elimizi alıyorum arkadaşlar. Şöyle aldım ve artık yeşil bir elimiz oldu arkadaşlar. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir gece üç videosuyla karşınızdayım. Hepimizin çok beklediği Poppy Playtime Chapter iki artık yayınlandı. Ve bugün de sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter iki oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu oyun önceki oyuna göre üç kat daha uzun süreceği için tek bölüm olmayacak. Değişik farklı farklı bölümler gelmeye devam edecek. Tek yapmanız gereken bu videoyu aşağıdan güzel bir like atmanız arkadaşlar. Kanalımıza yeni görürseniz abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O zaman daha fazla beklemeden hadi gelin videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda oyunumuza girdik ve play'e bastım. Ve gördüğünüz gibi Chapter iki ve Mommy Long Legs'in elini görüyorsunuz, hareket ediyor ve gerçekten çok ürkütücü duruyor arkadaşlar. O zaman hazırsanız sizlerle birlikte New Game'e bastım. Ve şu anda oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Gerçekten heyecanlıyım ve evet, şu anda böyle bir yerden başladık. Aa, bir dakika. Burayı hatırladınız mı arkadaşlar? Burası en sonda Poppy'nin kaldığı oda. Bakın burada Poppy gözükmüyor, kaçmış ve biz buradayız. Buradan çıkma... Ay, yanlış mı? Buradan çıkmamız lazım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Biraz da koşalım şöyle. Şu an her... Ulan burası kapalı. E burası kapalıysa... Aa! Burada bir dolap vardı. Onun arkasındaki kapıdan çıkacakmışız. Evet. Hazırsanız o zaman kapıyı açtım. Ve böyle bir yere geldim. Bakın şu an düz gitmeye devam ediyorum. Kocaman, bayağı geniş bir yer. Bu kapılar açılıyor mu? Yok, burası açılmıyor. Burası da açılmıyor. O zaman düz gitmeye devam edeceğiz. Şöyle gidiyorum ve kırmızı bir tane kapı var diyeceğim de bu ne? Abi bakın. Abi görüyor musunuz neler neler oluyor burada, bakın. Şu an ooo. Hatırlıyorsunuz değil mi? Burada introda burada zıplıyorduk arkadaşlar. Demek ki buraya da geleceğiz ileride. Şöyle etrafa bakmaya devam ediyorum. Burada bir şey... Aa! İşte dediğim yer burası arkadaşlar. Buradan denesek zıplayabilecek miyiz acaba? Şöyle bastım ve... Zıpladık karşıya. Oha! O zaman gidelim, ileride ne var? Şöyle geldim ve Huggy Wuggy var. Press here. Butona bas. Bak. O ne lan? Bakın bizle konuşuyor.
Şöyle çok basarsak ne olur? Galiba burada bir şey olmuyor arkadaşlar. Biz en iyisi geri gidelim. Bir dakika. Bana bu kapıyı açabildiğimi söyleme. Hayır. Allah'ım. Allah'ım bu kapı ne? Bu kapı ne? İçeri girdim. Ve burada bir, bir kırmızı düğme. Ben ne aldım az önce? Anahtar almışım. Bir tane anahtar almışım, görüyor musunuz? Bunlar ne? Şunlara basıyoruz ama. Burada burası bir elektrik odası gibi. Bir dakika, hatırladım. Burası şeydi arkadaşlar, hatta bu yerde çiçek logosu vardı, hatırladınız değil mi? Burası o oda arkadaşlar. Ben en iyisi buradan çıkayım ve eski yerime geri döneyim arkadaşlar. Burada da bir... ne var burada bilmiyorum. Şöyle hemen zıpladım ve tekrardan o kapıya gidiyorum. Bakın işte burası ve buradan da gittim. Hazırsanız açıyorum. üç, iki, bir ve bastım. Allah'ım çok korkunç. Bakın çiçek de burada. Çiçeği de aldım. Burada bir şey mi vardı yoksa ben... Aa, kaset var, kaset de almam lazım. Evet. Kaseti de aldım. Kağıtlar mağıtlar, ben burada her şeyi alıyorum. Kaseti buraya mı... Aa! Bir yere soktuk kaseti. Yemin ederim kaseti bir yere soktuk. Sessiz olun. Hep beraber izleyelim.
Spent countless hours in the factory, working every day.
Oğlum bu ne lan? Devi... Daha demin kendi kendine hareket etti, gördünüz değil mi arkadaşlar?
At first the mud boots, then puzzle almost ambition, he rose back up and continued to.
Ben biliyordum, yemin ederim bu oyunda bir şeyler olduğunu biliyordum ben. Video bir anda bitti. Ve şu etraf... Buradan mı çıkacağız? Bir dakika. Abi bir dakika. Abi buradan çıkacakmışız. Yemin ederim buradan çıkacakmışız. İçeri girdim. Ve burada bizi kim bilir ne karşılıyor. Şu anda aşağı doğru iniyorum. Ve abi. E burası neresi? Aa! Aa! Aa!
Uh, sorry.
Poppy!
I didn't mean to scare you.
Poppy geldi.
I was just trying to get the power back on.
Poppy!
Here.
Ne? Buraya bas diyor. Bastım. Basamıyorum. Poppy! Lütfen bana zarar verme Poppy. Arkadaşlar Poppy'yi görüyorsunuz değil mi? Yemin ederim Poppy geldi. Bir dakika, buna mı basacağım? Yok, bunlar da değil. Nereye basmam lazım? Alo. Ne yapmam lazım? Bir dakika. Aa, bir dakika. Yukarı çıkamıyor muyum ya? Bir dakika. Anladım galiba. Şu... Şunu almam lazım. Aa! Bir dakika, hadi alacağım. Aldım. Aldım bakın. Bir dakika, şu direklerden geçireceğiz galiba. Aynı birinci oyundaki gibi. Buradan geçirdim. Buradan da geçirirsem. E şimdi bu, buraya mı bağlayacağım? Bir dakika. Şöyle bağlarsam. Ah! Bir yere açtım. Yemin ederim bir yere açtım.
Um, I wanted to thank you for freeing me.
Poppy.
I was stuck in there for so long. Thank You.
Seninle işbirliği yapacağız. Teşekkür ederim. Aa, hayır, Poppy gitti.
There's a train station.
Buraya gel. Hayır, Poppy gitme. Arkadaşlar Poppy gitti ve bizi yalnız bıraktı.
You're gonna get out of here.
Ben ne yapacağım? Poppy?
As soon as you get on up here. <laughs>
Neler oluyor Allah'ım, burada yalnız başımıza kaldık. Poppy bizi yalnız bıraktı.
Come on.
Bir dakika. Yoksa ben buradan mı gideceğim? Benim şimdi tam olarak ne yapmam lazım arkadaşlar? Buradan acaba nasıl kurtulacağım ben ya? Poppy bir... Aa! Ee, Poppy'cim şimdi benim tam olarak buradan mı gitmem lazım? Ah, bir dakika. Bir dakika. Bir daha. Bir daha. Geç. Ah, geçtim. Vallahi geçtim. Poppy. Poppy bana yardım et lütfen. Abi şu anda Poppy'ye güvenip bir yerlere doğru gidiyoruz.
Hey, I'm up here.
Ama umarım başımıza bir şey gelmez.
See you.
Ne oldu Poppy?
I should be able to follow you through the fence. This way.
Ne? Dur beni bekle, dur nereye gidiyorsun? Dur Poppy. Poppy gitti. Hemen onu takip edelim. Buradan gideceğiz galiba. <gasps> Abi buradan gideceğiz. Evet bakın arkadaşlar, şu anda kolunu tutturdum. Ve Poppy bize şu anda yol gösteriyor. Ona güvenmekten başka çaremiz yok. Ve evet buraya geldik. Poppy. Poppy ben buradan düşersem ölürüm, bana yardım et. Abi Poppy'yi hiçbir yerde göremiyorum. Galiba kendimiz geçmemiz lazım. O zaman bunu atıyorum. Tutundum. Ve hadi geçebilir miyiz? Hayır. Hayır. Yapacağım. Kendine inan Gökben. Kendine inan. Tut orayı. Tut orayı. Koş. Bas bas. Hadi. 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 Yaptım. Yaptım be. Yaptım be. İşte bu be. İşte bu. Lanet olası parkur yaptım seni be. Şimdi buraya geldim. Ve kapıları tek tek denemem gerekiyor. Böyle bir yere geldim. Ve direkt içeri... Oo!
I'm going to need you to trust me.
Hayır! Hayır! Poppy! Poppy! Hayır! Poppy! Abi! Poppy şu anda kaçırıldı ve onu kurtarmamız lazım. Bakın. Geri gitsem. Buralar ne? Bu ne? Poppy! Seni nereden kurtarabiliriz acaba? Tam olarak nereden gitmemiz gerekiyor? Bir geçit yok. Buradan mı atlayacağız acaba? Şöyle bir atlasam ne olacak? Bekle beni Poppy. Kurtaracağım seni Poppy. Ah! Nereye gidiyoruz lan? Şu anda acayip değişik bir...
Biz nereden geldik böyle? Poppy! Ha, bize yardım et. Orada ne var lan? Ay. Orada bir şey var. Yemin ederim orada bir şey var. Ama nasıl burada? Bir tek burası açık burada. Oo, çok ilginç ve değişik bir yer geldi abi. Buradan ne yapacağız? Oh, olmuyor. E diğeri oluyor mu? Bir dakika, şunu tuttuk mu? Lan tutamadım ha. Lan ah tam oldu. Şunu şöyle. Ne oluyor lan? Bir dakika, bir daha deneyeceğim. Şöyle çektim. Gel. Bir dakika, siz de görüyor musunuz onu? O ne? Daha yakından bakmak istiyorum. Elektriği kesiyor. Bir dakika. Oğlum o zaman nasıl yapacağız onu? Yoksa şuradan şuradan çekip buna mı bağlayacağız? <gasps> Abi yok hiçbir türlü. Bir dakika, şurada bir şey çıkıyor değil mi? Bu ne? Bu ne? Bir dakika, yoksa buradan mı geçireceğiz? Yoksa... O lan yine kesildi. Ee? E bizim ne yapmamız gerekiyor? Buradan aldım. Abi bir dakika, buradan böyle geçireceğim. Buradan böyle yapıp... O oldu. Yemin ederim oldu, işte bu be. İşte bulduk. Çok bulmacayı çözdük. Şimdi buradan böyle yaparsak vallahi oldu. Bir dakika yapacağım, bir dakika. Bir dakika. Yapacağım. Yaptım be. Tek de yaptım be, işte bu. Ne, nereye gidiyor lan bu? Lan nereye gidiyor? Aa! Oyun istasyonu açılıyor. Abi. Şu an bir yeri açtık ve önümüzde bir yer var. Ve sadece kırmızı kol istiyor burada. E gidelim açalım o zaman. Açıyorum. Açtım. Aa!
Playing.
Mommy Long Legs! Hayır, kırmızı kolumuz gitti. Abi Mommy Long Legs! Mommy Long Legs!
Isn't this exciting?
Aa, Poppy yok, kaçırmış, görüyor musunuz?
Very exciting, Mommy.
Bırak lan onu Mommy Long Legs. Poppy'yi bırak. Bırak onu, seni öldürürüm.
Mommy heard that Miss Poppy has been really train characters.
Ah! Ah, lütfen bana zarar verme. Ah, ah. Bırak onu. Bırak onu, kırmızı kolumuzu geri ver.
How is that?
Gel buraya. Gel buraya. Kaçma.
Still
Poppy, seni kurtaracağım. Söz veriyorum Poppy.
the game station is still
Abi bakar mısınız? Mommy Long Legs gerçekten çok korkutucu.
And if you win the game,
Poppy ver. Poppy, seni kurtaracağım. Söz veriyorum, seni kurtaracağım. Kaçma, gel buraya.
Obey the rules, or I'll tear you
Seni öldüreceğim. Vaa, bana zarar veremezsin lan.
you're
Benim arkamda G D F ailesi var. Seni öldüreceğiz lan.
while you're still alive.
Abi nereye gitmem lazım? Şöyle mi gideyim? Aa! Nereye gitti bu? Abi nereye gittik? Bir anda kayboldu arkadaşlar. Ah, kapı açıldı. Yemin ederim kapı açıldı. Abi şöyle girdim ve kırmızı kolumuzu kaybettik Arkadaşlar tam olarak ne yapmam gerekiyor? Bir dakika, bir yere açtım ama nereye açtım bilmiyorum. Abi bu kim? Bu kim lan? Huggy Wuggy bu? Yok değil. E ben değilim. Abi ben ne yaptım? E bizim kırmızı kolumuz da yok. Ne yapacağız tam olarak? Buraya bas diyor. Basıyorum. Ha! Abi ben neye bastım daha demin? Orada bir şey yanıyor. Ve burada kisimisi var, görüyor musunuz? Bakın kisimisi var. Bir dakika. Bir şey yanıyor. Abi ben nereye bastım daha demin ya? Bakın yeşil el var, görüyor musunuz? Demek ki buralarda bir yerde bir yeşil el bulacağız arkadaşlar. Bir dakika. Benim yoksa bu kolumu indirmem lazım. İndirdim. <gasps> Abi vallahi indirdim. Yemin ederim bir tane kol indirdim.
Game Station. I'm Steph, and we've got three super duper fun games to play.
Nereye gitmem lazım? Alo, kim var orada?
Tests show us just how strong and smart you are.
Bana zarar veremezsiniz. Hemen çıkın ortaya yoksa sizi öldürürüm.
Call on Mommy Long Legs downstairs, and we'll start by playing
Neredesiniz lan? Arkadaşlar şu anda kapana kısıldık galiba çünkü kocaman dev gibi bir alandayız. Ve buradan bir an önce çıkmamız gerekiyor. Bir dakika. Bir şeyler oluyor. Yemin ederim bir şeyler oluyor. Alo? Neler oluyor? Abi burası açılmış. Bakın görüyor musunuz? Şu anda burası açılmış ve böyle bir yere geldik. Burada kapıyı mı açacağız? Kapı kilitli. Aa! Burası kırıkmış. Buradan geçecekmişiz. Abi şu anda geçtim ve dümdüz ilerleme devam ediyorum. Abi gerçekten şu an çok korkuyorum. Abi aşağı indim. Kim var orada? Hemen çık ortaya çabuk. Kim var orada? E böyle bir yere geldik. Bu düğmeler bir işe yaramıyor galiba. Aa! Bunu indireceğim, anladım. Bastım, indirdim. Işıklar mı yanacak? <gasps> Abi burası neresi böyle? Bakın görüyor musunuz? Gerçekten çok ilginç bir yere geldik. Ve burada yeşil bir şey yanıyor. Benim yeşil eli bulmam lazım. Ama o yeşil eli nereden bulacağım? Abi bir dakika. Buna basacağım. E bastım. Ne oluyor? Aa, buraya su doluyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Bir dakika. Bu nasıl bir su lan böyle? Yoksa bunlar insanları mı zehirliyor? Bakın. Köpük attı ve o suya dönüştü. Yani insanları zehirliyorlar arkadaşlar. Şimdi sıradaki düğme. Bastım. Ve bakın. Bakın burada ne var lan? Her yer köpük oldu. Şimdi Diğer düğmeye basacağım. Bas. Bir daha bastım. Abi şu anda değişik bir şey yapıyoruz. Pek anlamadım. Ama sürekli basmam gerekiyor buraya. Aa, ben neden olmadığını anladım. Buradaki hortum bozuk. Ve şimdi yerine taktım. Evet. Şimdi tekrardan çalıştırıyorum. Ve bakın bütün su gidiyor arkadaşlar. Şu anda görüyor musunuz? Şimdi buna basacağım. Ve bakın. Abi neler oluyor? Bu nasıl bir fabrika? Abi. Bakın şu anda dönmeye başladı ve eller. Eller geliyor. Yoksa yeşil eli burada mı alacağız arkadaşlar? Bakın. Şu anda eller geliyor. Ve galiba yeşil eli burada alıyoruz arkadaşlar. Bakın geldi. Şu anda bastım. Ve gerçekten yeşil eli burada alıyoruz arkadaşlar. Abi sorunu tam olarak çözemedim ama yeşil boyanın bittiğini söylüyor. Bir dakika, onu hemen bulmamız lazım ve buradan mı gidiyoruz lan yok? Aa, merdiven var. Aa, bir dakika, merdivenden çıkmamız lazım o zaman, bir dakika. Şöyle geldim ve evet şu anda merdivenlere çıkıyorum ve bir yere doğru gidiyorum. Bu ne lan? Bu, bu, aa, bunu mu? Evet. Orada bir sarı el mi var? Hayır. Boyayı nereye attım ben? Şimdi boyayı tekrardan aldım ve yerleştirmeye gidiyorum arkadaşlar. Hazırsanız artık yeşil elimizi birazdan alıyoruz. Taktım ve bu ne lan? Aman Allah'ım, neyse hiç öğrenmek istemiyorum. Geldim ve şimdi bastım. Bakın yeşil elimiz boyanıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın şimdi yeşil el alacağız. Ve bakın hepsi boyanıyor. Hepsi boyandı. Bakın. Ah, bir dakika, basmamız lazım, bir dakika. Gelmedi. Geliyor. Geliyor. İşte yeşil el. İşte yeşil elimiz geliyor arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Ve hazırsanız yeşil elimizi alıyorum arkadaşlar. Şöyle aldım ve artık yeşil bir elimiz oldu arkadaşlar. Mommy Long Legs bizden kırmızı eli çaldı ama onun için yeşil bir el tasarladık kendimize ve bu elleri de alabiliyor muyuz? Aa, bunları alıyormuş. Neyse şimdi arkadaşlar buraya yeşil elle bastım ve buraya bastım. Bir dakika. Buradan nereye gideceğim? Bu yeşil elin bir özelliği vardı. İçinde elektrik tutabiliyordu. Yani bunu çekersem ve evet elektrik tuttuk. O zaman buna basarsam abi kapı açıldı. Yemin ederim bir kapı açıldı. Abi, abi ben buradan hemen kaçmam lazım, hemen kaçmam. Kapı kapandı arkamızda ve böyle bir yere geldik arkadaşlar. Buradan gidemiyoruz ve tek çaremiz buradan gitmek. Böyle bir yere geldik. Abi böyle bir yere geldik. Ve bir dakika. Burada ne var lan? Oh, bu daha deminki yer. Görüyorsunuz değil mi? Buradan zıpladım ve düğmeye basın diyor. Basıyorum.
Abi bu kim? Abi bu böyle bir yere geldim. Ve oh! Neler oluyor? Sen de kimsin böyle? Hayır. Ben neredeyim? Neredeyim?
Welcome to Musical Memory.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Poppy Playtime Chapter iki sizlerle birlikte oynadık ve gerçekten mükemmel ötesi olmuş. Şimdilik sizler için bu kadar oynayabildim ama daha önümüzde kocaman bir yol var. Ve bu yolu sizlerle birlikte geçmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden video like atmayı, kanalımıza yeni görüyorsanız abone olmayı ve yorumlarda da güzel şeyler yazarak yanımda olmayı unutmayın lütfen. O zaman sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.